Evet arkadaşlar, şu an Kahramanmaraş İstiklal Spor Kulübümüzün antrenman sahasındayız. Öncelikle sezonda başarılar diliyoruz. İyi bir hazırlık dönemi geçirdiğini takip ettik. Bildiğiniz gibi geçen sene takımımız Bal Ligi'ne çıktı. Ee, bu sene Bal Ligi'nde oynuyor. Pazar günü de ilk maçlar başlıyor. Bugün de onlara moral motivasyon vermek için, çalışmaları yerinde görmek için antrenmanları izlemeye geldik. Ben hem hocamız hem teknik ekibi hem de tüm futbolcu kardeşlerimize başarılar diliyorum. İnşallah iyi bir sezon geçirilir ve bir üst lige inşallah çıkarız diye ümit ediyoruz. Hepsine başarılar diliyorum. İki stadyumumuz var bildiğiniz gibi. Bu stadyumlarımız mevcut futbol oynanma standartlarını karşılamadığı için dönüşüm gere- gerekiyor. Burada da Gençlik Spor Bakanlığımızın da desteğiyle biz mevcut şehrimiz içindeki on iki Şubat stadyumumuzun dönüşümünü diğer stadyumumuzun da spor kompleksi olarak düzenlenmesi için çalışmalar devam ediyor. Orada şu an ihale süreci başladı, öyle tahmin ediyorum ki Kasım ayının ilk haftalarında ihale yapılmış olacak. Takımlarımızın oynayacağı bir stadyuma kavuşmuş olacağız. Orada sadece bir stadyum da yok. Aynı zamanda bir olimpik yüzme havuzu, İl Spor Müdürlüğümüzün binası, sosyal tesisler, bireysel spor alanları gibi çok farklı spor alanları olacak inşallah. Bu da şehrimizin spor altyapısının güçlenmesi ve sporumuzun güçlenmesi için ciddi manada katkı sağlayacağını düşünüyorum.